Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sinir küpü oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyun delirten oyunlar serisine girebilir mi? Girer belki. Evet girer. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, e, bugün dediğim gibi sinir küpü oyunu oynuyoruz. Ne olan dondu. Evet dondu şu anda. He pardon. Tamam kasıyor lan. Neden bu kadar kasıyor ya? Allah Allah. Neyse. Play dedik biz. Biz hemen oynayalım. Bu arada gene video önce hiç oynamadım arkadaşlar oyunu. Cidden yani oynamadım. Direkt oyunu gördüm, direkt çekeyim dedim. Zaten çoğunuz biliyordur bu oyunu. Çünkü ben oynardım bayağı eskiden. Tabi eskiden yani video önce oynamadım. Ya neyse ben niye bu konuyu bahsediyorum. Next diyelim. Video önce oynasam ne olur, oynamasam ne olur ya. Evet. Ben bu oyuna sinirleneceğim pek düşünmüyorum aslında. Çünkü başlar kolay da. Arkadaşlar oyunun konsept, konseptlerini biliyorsunuz zaten. Şöyle yıldızları alıyoruz. Sonra buradan böyle içeri girmeye çalışıyoruz. Evet. Ve çok beyin yakan bir oyun yani. Beyninizi yakar. Şimdi şöyle geldi bura. Hop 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 hop. Şurayı nasıl açacağım abi? Evet açtık. Abi basit ya bu oyun. Yemin ediyorum çok basit ya. Abi bir dakika. Heh şöyle. Abi oyun çok basit ya. Ben bunu niye delirten oyunlar listesine koyduysam. Abi yanlışlıkla yaptım. Ama hala silemedim ya. Çünkü oyun çok basit ya. Baksana. Abo. Oğlum basit. Zeka oyunu bu. Bu oyun zeka oyunu. Derken şu an benim bildiğim beynim yandı lan. Ben burada nasıl şey yapayım? Bir dakika. Heh şöyle. Bir dakika, ben burada nasıl gireceğim? Heh. Evet yaptık arkadaşlar. Oyun zeka oyunu yani. Zekası olanlar yapabilir. Şimdi nasıl yapacağım? Şimdi şöyle. Evet. Şimdi abi na, düş düşmemem lazım lan. Allah Allah, ben orada nasıl şey yapacağım?
Evet şöyle mesine. Bu arada arkadaşlar çok odaklanabilirim yani konuşamayabilirim. Şu oyun abi lan vallahi elim çarptı, ben orada şey yapmamıştım ya. Neyse şöyle. Oğlum buralar var ya. Lan nasıl? O sarı yerlerde şey mi oluyor? Allah Allah. Şu an vallahi beynim yanmıştı. Lan! Bir dakika ya. Hayır ben anlamadım orayı. Ben geliyorum orası kırılıyor. Şu an yine hiçbir şey anlamadım. Allah Allah ya. Ha bir dakika lan. Şöyle mi yapacağım? Orada hiç dik durmamam mı lazım yoksa? Dur bakayım onu deneyeyim bir dakika. Hep böyle mi durmam gerekiyor? Ha tamam ya. Tamam tamam. Böyle hep yan durmamız gerekiyormuş. Eğer dik durursak kırılıyormuş orası. Abi ben ben orayı nasıl akıl edemedim ya. Neyse beşe geçtik. beşinci bölüm. Şimdi burada geri bir tuşlar var. Aa, e bu tuşlar böyle şey yapıyor. Ben nasıl geçeceğim abi buradan? Allah Allah. Oradan nasıl geçebilirim? Bir dakika şöyle yapacağım. Yok düşüyorum. Şu yıldızı ben bir alayım ilk önce. Oradan nereye? Bir dakika lan. Ha oradan geçince zaten kapanıyormuş lan ora. Ya ben bunu nasıl akıl edemedim? Ben beyinsiz miyim ya? Allah Allah. Bir dakika abi yanlış geldik. Lan burada neden yer yok? Hayır. Şu an gerçekten hiçbir fikrim yok abi. Video kaç dakika olmuş bakayım. dokuz dakikadır kayıttayım yani. Pardon sekiz dakikaymış. dokuz dakika değil. Abi ben burada nasıl geçeceğim? Beynim bildiğin yan, yandı şu an ya.
Allah Allah, beynim yandı ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Yani bu şurada bak, şu şurada şöyle boşluk olsa çok rahat olacak aslında. Yok abi. Neyse bu son deneyişim. Bu da olmazsa artık videoyu kapatacağım. Bir de biraz da deneyelim ya. Abi ben şimdi Allah Allah dur. Gerçekten son deneyişim arkadaşlar bu. Ben çok merak ettim yani nasıl yapılıyor. Yok abi yok, olmuyor vallahi. Neyse arkadaşlar, bu oyunun bu arada ikincisi de gelebilir. Aslında çok delirmedim. Yani beynim delirdi daha doğrusu. Yani beynim bildiğin yandı. Ee, oyunun linkini zaten aşağıda bulabilirsiniz. Ee, oyunu sinirlenmek için oynamayın yani. Bildiğin ben eğlendim yani oyunda. Çok sinirlenmedim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, aşağıda oyunun linklerini bulabilirsiniz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bu videoya hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.